Benim vlog çekmeye başlamam. Neden bu kadar pahalılar?
Aa, böyle de güzel.
Selam, mekanımdayım. Yani okul. Çok fazla video çekmeye vaktim yok. Kombinime bakın. Gitar kaydedeceğim. Bu asla bu değil ama gerçekten şu an mikrofonu alıp mikrofonun setup'ını kurup da şey yapmak uğraşamayacağım. Bir ders için remake ödevimiz var. Ben de Gracie Abrams'tan Friend şarkısını remakeleyeceğim. Bu yüzden de şey yapmam lazım. Gitarı kaydetmem lazım. Pictures of the old us got me feeling. I can't let go. I just say you shouldn't know I never want closure. A, B. Patlıcan almaya geldim. Güzeller. Beğendim. Gidelim buralardan.
Selam arkadaşlar. Bugün çok bir şey yapmadım. Annemlerle vakit geçirmeye çalışıyorum tamamen. Buraya gelişimin 4 günlük bayram tatili bu arada. Yani burada tatil değil de hafta sonuna denk geldi. Thank God. Yoksa gelemeyecektim. Ama şöyle bir şey oldu. Deadline'ım var. 12, 13'ünde bir ödevimin deadline'ı var. Ve onları yetiştirmem gerekiyor. Bu yüzden ben bütün ekipmanımı buraya getirdim. Gitarım, mikrofonum, kulaklığım, interface'im. Şimdi vokal kaydedeceğim. Anne! Aslında şimdi çekeceksin kapak fotoğraflarını.
Şömine için çekelim. Elif ablan atayım bir tanesini. O eskiliğin de verdiği bir şey var, güzellik.
Saçım ıslanacak. Anne. Kedi var ileride. Kim öldürdü seni?
Kocaman ağacım.
Bunca yıl herkesten kaçtın, en sonunda buldun sandım. Ansızın içimi açtın, yapma dedim, yaptın gönül. Gözleri senden uzakta, terk edilmez bir tuzaktı. Sana böylesi yasaktı, yapma dedim, yaptın gönül. O bir yolcu, sen bir hancı, gördüğün en son yalancı, içindeki derin sancı gitmez Dedim kaldı gönlüm. Sen istedin ben dinledim. Senden ayrı olmaz dedim. En sonunda ben de sevdim. Şimdi beni kurtar gönül. Arkadaşlar normalde ben bu eve matcha şartıyla geldim, tamam mı? Anneme dedim ki anne dedim bana matcha alırsanız ben buraya gelirim. Ama marketlerin hiçbirinde matcha yoktu. Ama annem bugün benim için gitmiş. Bir markete gitmiş.
Pazar günü 10'da açılıyor marketler bu arada.
Au, sormuş.
Burada.
Böyle bir matcha almış. Ya Kore şey matcha, Japon matchası değil. Ama anne bu nasıl açılıyor ben? He, şimdi çözdüm. Az da. Değişik bir matcha. Şeyli. Çayı tea'li matchalı. Matcha çay tea. Bugün full çekim yaptım. Çekim yaptık. Annem bana yardım etti. <laughs> Çok güzel fotoğraflar çektik. Anne buz nasıl yapacağız?
Hı?
Buz nasıl yaparız sence?
Ay buz.
Birkaç gündür klip çekiyorum. Ve şimdi de ablamla birlikte çok güzel bir shot yapmaya gidiyoruz. Shoot. Çok heyecanlıyım. Emniyet kemerini taktın değil mi? El freni çektin değil mi?
Ne?
Ha, geri geri gidiyorduk. <laughs> Pardon. Zebralar çıksın bana yeter gerçekten. Zebraların yanına gidiyoruz bu arada. Burada yakında bir
Zebra çiftliği var.
zebra çiftliği var. Develer var, alpakalar var. Ama alpaka ve develer bir mülkün yanında. O yüzden çok böyle bir de alpakalar çok yanaşmıyor herhalde. Ama develer ayrı böyle bir yerden. Onlar yanımıza gelebilir. O yüzden çok heyecanlıyım. <laughs> Kamerayla falan çekmek istiyorum.
Develerin yanına doğru duracak mıyız?
Gerek yok. Deve ne ya? Falan diyorum. Şaka şaka. Çok heyecanlıyım. Would you love me in another life? Would we have stayed like lovers in the light? Would you have held me if the time was kind?